Herkese merhabalar, ben Cansu. Bugün tekrardan bir bilgilendirici video ile bir aradayız. Bugün sizlerle Unity'yi hangi kaynaklardan öğrenebiliriz, hangi kaynakların avantajları nelerdir, dezavantajları nelerdir diye kısa bir video çekmek istedim. Hadi başlayalım. Kaynağımız Unity Learn. Bunu zaten çoğunluğunuz biliyordur, bilmeyenlere de söyleyeyim. Bu Unity'nin kendi resmi sitesi. Bu resmi siteden ücretsiz bir şekilde öğrenim gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki premium seçeneği de mevcut. Proje tabanlı öğrenme üzerine yoğunlaşılmış bir site. Tek tek bitiriyorsunuz belli kısımları. Dersleri bitirince completed diyorsunuz ve birazcık da level mantığı var. Level atlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bence en yararlısı bu. Çünkü bilmiyorum, Unity'nin kendi resmi sitesi. Proje tabanlı olması mükemmel. İşin sonunda bir oyun çıkarabiliyorsunuz. Bu mükemmel. Sertifikası var fakat ücretli bir sınava giriyorsunuz sertifika için. Yani eğitimle bir şey yok. Tabii ki eğitimi paylaşabiliyordunuz yanlış hatırlamıyorsam. İşte ben bu eğitimi aldım diye. Veya en azından GitHub'da bilmiyorum. Belli projeleri zaten oraya koyarsanız ki Unity Learn'de bu projeler yapılıyor. Yine size bir artısı olacaktır. Sertifika için bir sınava giriyorsunuz. Bu sınavların da belli şeyleri var. Profesyonel olanı var, başlangıç seviye için olanı var. Bilmiyorum, çeşit çeşit, bir 4 tane çeşidi var bunun. Ve istediğinizin sınavına giriyorsunuz. Orada zaten requirements kısmı da var. Yani ne gerekiyor, sizin konumunuz ne olmalı ki siz bu sınava girebilin ve başarılı olun. 140 dolar bir ücret vardı sanırım profesyonel olanının. Ben artist kısmı için bakmıştım. Programmer'da büyük ihtimalle pek değişmiyordur. Udemy kısmına gelelim. Udemy'de biliyorsunuz ki çok fazla kurs var. Bunlar ücretli ama işin içinde çok güzel olanları da var. Mesela baştan sona Unity 3D diye bir sanırım kurs vardı. O gayet iyi. Eğer yeterli süre beklerseniz ve indirimi yakalarsanız 36.90 mı? 36, 37 lira mı? Öyle bir şey alabiliyordunuz sanırım bu tür kursları. Yani birazcık indirim kovalamanız gerekiyor. Ücretsizleri de var. Eğer yıldız sayısına dikkat ederseniz zamanınızı boşa harcamazsınız. Yani eğer 5 yıldıza birazcık yakın bir puanı varsa demek ki o ders birazcık daha iyi. Diğerlerinden kısa olabilir ücretsiz olanları. Kursları genelde uzun. Ücretli aldıysanız zaten bir baştan sona Unity 3D diye bir kursları vardı sanırım yine dediğim gibi. O kursta gerçekten de upuzun. Yani saatler sürüyor. Ama baştan sona öğretiyor mu? Büyük ihtimal öğretiyordur ama birazcık zaman alıcı olabilir. Buna dikkat etmelisiniz. Yine adım adım anlatım var. Her derste farklı bir konuya geçiliyor.
Ve sertifika var. Kursu parayla aldıysanız sertifikayı da haliyle alıyorsunuz. Sertifika için ekstra bir ücret ödemiyorsunuz. Kursu bitirdiğiniz gibi Udemy'den bir sertifika alabiliyorsunuz. Şimdi patika.dev'e gelelim. Bu yeni kurulmuş bir site aslında öğrenmek için. Ama ben gerçekten de memnun kaldım diyebilirim. Ben orada Kingdom of the Game kısmını almıştım Blender öğrenmek için. Gerçekten de başlangıç seviye için iyi bir kurstu. Oradaki kurs ücretsiz. Derslerin bir kısmı Türkçe, bir kısmı İngilizce. İngilizce olanların bazılarında altyazı var, Türkçe altyazı var. Genelinde hepsinde İngilizce altyazı var. Adım adım ilerleme orada da var. Belli derslerde ilerlemeyi görüyorsunuz. Hatta belli dersler değil, tüm derslerde görüyorsunuz da. İşte. <laughs> GitHub ile giriş yapıyorsunuz bu siteye. Çalıştığınız günü görebiliyorsunuz. Aynı GitHub'daki sistem. İşe alım sistemleri var bunun farklı olarak diğerlerinden. Veri tabanımızda yer alsın senin bilgilerin işe alım için. Ve uygun görüldüğü zaman gerçekten de oradan bilgileri alıyorlar. Bana birkaç kez ulaşmışlardı. Ama maalesef olmadı. Hala işsizim. <laughs> Yani böyle bir sistemleri var. Patika.dev'in de onları da tavsiye ederim. Son olarak yasirkula.com. Bu da Unity ile ilgilenen game developer bir arkadaşın kurmuş olduğu bir site. Türkçe kaynakları var. Benim gördüğüm kadarıyla Türkçe kaynaklardı. Belli notlar paylaşılıyor, belli dersler paylaşılıyor. Bu dersleri sanırım kendisi veriyor. Gerçekten yani siteyi gördüm. Site gerçekten güzel. Dersleri indirmedim. O kadar detaylı bakmadım. Soru sorabiliyorsunuz burada farklı olarak. Şöyle soru sorabiliyorsunuz. Yorumlar kısmına bakınca zaten göreceksiniz. Bir sürü soru var aslında orada. Ya da hem kendi aklınızda soru varsa onu bulabilirsiniz. Hem de kendiniz de sorabilirsiniz. Bu yönden birazcık Stack Overflow mantığı yakalanmış gibi aslında Türk bir sitede diyeyim. Başlıklar halinde toplanmış dersler ve notlar var. Burası aslında baştan sona başlanmalı mı? Yani baştan sona Unity öğrenimi burada yapılır mı? Bilemem. Eğer isterseniz tabii ki neden olmasın. Ama bence burası birazcık daha şöyle bir ortam. Oyun yapıyorsunuz. Atıyorum kamerada takıldınız. Kamerayı yapamıyorsunuz. Siteye giriyorsunuz. yasirkula.com'a giriyorsunuz. İlgili başlığı buluyorsunuz, tıklıyorsunuz ve orada zaten belli kaynaklar mevcut. Güzel tarafı örnek kodlar var. Bu kodları atıp çalıştırabilirsiniz. Birazcık daha düzenleyip çalıştırabilirsiniz. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Sitelerimiz bu kadar. Yardımcı olabileceğini düşündüğüm 4 tane siteyi, daha doğrusu öğrenme kaynağını bir araya getirdim. Umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.